Türkiye'nin en büyük yazılım etkinliği ve aynı zamanda Konya'nın en büyük yerel teknoloji konferansı DevFest Konya 2023, Karatay Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Etkinliğe Türkiye'nin dört bir yanından binlerce teknoloji tutkunu katıldı.
Amacımız insanlara, öğrencilere ve yazılım geliştiricilere fayda sağlamak, birlikteliği arttırmak ve konuşmalar ile birlikte ilham olmaktır.
Celalettin Karatay Kongre ve Gençlik Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinlikte teknoloji meraklısı binlerce genç yazılım ve teknoloji dünyasının en yeni gelişmelerini keşfetti. Etkinlikte mobil ve web teknolojileri, yapay zeka, bulut teknolojileri ve oyun geliştirme ile bu alanlarda yaşanan son gelişmeler ele alındı. Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, DevFest Konya 2023 etkinliğini ziyaret ederek organizasyona katılan firma temsilcileriyle teknoloji meraklısı gençlerle bir araya geldi.
Maşallahınız var. Geçen yıl 2000 ile başladık. Bu yıl 5068 müracaat oldu. 42 şehirden misafirlerimiz var aramızda. Konya dışından gelen tüm kardeşlerimize de, gençlerimize de ben hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sizlere ev sahipliği yapmaktan, Konya'mızda misafir etmekten, ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Google Developer Groups Konya'nın organizatörlüğünde Karatay Belediyesi'nin katkılarıyla düzenlenen DevFest Konya 2023 etkinliğine katılan teknoloji meraklısı gençler de organizasyonu çok beğendiklerine vurgu yaptı.
Öncelikle burada olan bütün herkese teşekkür ediyorum. Karatay Belediye Başkanımız dahil. Burada çok güzel konuşmacılar bize güzel şeyler söylediler. Az önce dinlediğimiz konuşmacı bize hayatın nasıl olduğunu, nasıl iş bulacağımızı anlattı.
GDG'ye katılma sebebim yazılım bölümünde okuyorum. Yönetim Bilişim Sistemleri. İşime yarayacağını düşünüyorum. Bir de Hakan Hakyemez var. Kendisini çok seviyorum. GDG bana çok şey katacak ve Karatay Belediyesi'ne çok teşekkür ederim.